Evet arkadaşlar, düşünsel beceri alanındayız şu anda. Ölçme dokuz. Vektörler konusunda artık soruları çözerek ilerleme kaydediyoruz gibime geldi. Bileşke vektörle alakalı bir süreç. Hemen başlıyoruz. Neymiş buradaki düşünsel becerimiz? Birincisi, birden fazla vektörün yerine kullanabilecek tek vektöre bileşke vektör denir. Yani toplamlarını ifade eder. Doğru. Ve R sembolüyle gösterilir. Bileşke vektör, bu da resultant'tan gelir İngilizce. Bileşke vektör, vektörlerin belirli kurallara göre toplanmasıyla elde edilir. Aynı yöndeki vektörlerde büyüklükler toplanarak zıt yöndeki vektörlerde ise büyüklüklerin büyük olanından küçük olan çıkartılarak hesaplanır. Yani aynı doğrultuda toplamaktan bahsediyor. Esas da temel yöntem ucuca ekleme yöntemi gibi bir yöntemle bu da tanımlanabilir. X cismine düzleme paralel K, L, M, N, P, Z, T, Ü vektörleri şekildeki gibi ekle ediliyor. Bu kuvvet olabilir, onun hızını tanımlıyor, bir şey olabilir, itme olabilir. Herhangi bir şey bitti. Buna göre her buna göre her şekil için bileşke toplam vektörü bulunur. Arkadaşlar birincisi için yazıyorum. Ne? Sağa altı, sağa beş. Ne yaptı? on bir birim sağ tarafa doğru. Bileşkeyi yazdım. Buraya geldim. Sağa altı, sola dört. Sağ tarafa doğru iki birim dedim. Buraya geldim. Sağa beş, sola dört. Sağa ne kaldı? bir birim kaldı. Bunu da yazdık. Hemen toplamını yazıyoruz. Bakın ikisi de aşağı doğru. yedi ve sekiz. O zaman bileşke vektörü ne kadar diyorum aşağı doğru? on beş birime karşılık geldi. Hemen yanına geldik. Aşağı doğru dokuz ve sekiz var. Yukarı doğru yedi. Bak sekiz ve yediden aşağı doğru bir kaldı zaten. Hepsinin toplamı da aşağı doğru ne yapacaktır o zaman? on birim yapacaktır diyorum ve buraya geldik. Aşağı doğru sekiz, yedi daha ne var? on beş. Doğru mu? Yukarı doğru da on beş var. Bunlarla bunlar birbirini götürdü. Ne kaldı? Sol tarafa doğru dört birimlik vektörümüz kaldı diyebiliriz. Birinci sorumuzu hallettik. İkinci sorumuz ne diyor? Birim karelerden oluşan şekildeki düzlemde A, B, C, D, E, F vektörleri verilmiştir. Buna göre işlemlerini yaparak R bir, R iki, R üç, R dört, R beş bileşke vektörlerini şekil ikideki düzlemde gösteriniz. R bir vektörü A artı B'ymiş. İkisi de aynı düzlemde olduğu için kardeşim A'nın ucuna B'yi eklediğimde toplam beş birimlik sağ tarafa doğru bir vektör yapar. İşte bu R bir vektörü. Bunu gösterdik. R iki neymiş? A artı C. C'yi buradan geriye doğru getiriyorum. Ne kaldı? Başlangıçtan bitişi bir birimlik vektör. Bu da ne kaldı? R iki vektörü. Bunu da yazdım. A artı B artı C. Yani R bire C ekleyeceğiz. A Artı B artı C. C ters yöne gitti zaten. Geriye ne kaldı? A vektörü kadar bir vektör. Yani şu. Bu da ne? R üç vektörüne karşılık geldi. Şuradaki karmaşayı hemen bir sileyim ben. İşlem yaparken kullanmış oldum. Geldik. Sonra ne istiyor benden? R dört. D artı E. D de E de aşağı doğru. Aşağı doğru toplam ne kadar? beş birimlik bir vektöre karşılık gelir. Aşağı doğru X'te çünkü. Bu da ne? R dört vektörüdür diyoruz. R beş vektörü de C artı E artı F. Bak E ile F zaten aynı doğrultuda, aynı büyüklükte zıt yönlü oldukları için birbirlerini götürdüler. E geriye ne kaldı? C kaldı. O zaman tek başına şu C vektörü de neymiş? R beş vektörüne karşılık geliyormuş diyoruz. Eğlencelidir vektörler. Pıtır pıtır şekil çize çize işlem yapın. Daha ne? Fiziğin en güzel kısmı. Üçüncü sorumuz ne diyor? Ucuca ekleme yöntemiyle vektörler toplanırken eklenen vektörlerin başlangıç noktası eklenilen vektörün bitiş noktasına getirilir. Bileşke vektör başlanılan vektörün başlangıç noktasından başlayıp eklenen son vektörün bitiş noktasında bitecek şekilde çizilir. Bunu konu anlatımımızda da anlattık detaylı olarak. Ne diyor bana? Şekilde sekiz tane kuvvet vermiş. Birim kareden oluşmuş şekilde düzlemde gösterilmiştir. F bir artı F ikiyi bulacağız. Bak F bir ile F ikiyi zaten paşam ucuca eklemiş. Başlangıç noktasından bitiş noktasını çizelim. İşte al sana bu R bir. Hemen burada R biri şu tarafa doğru gösterdim. Daha sonra ne diyor? F üç artı F dört. F dört artı F üç olmaz mı? Olur. Toplamada değişmez değerli. iki artı üç ile üç artı iki aynı şeydir. Bunun gibi F dört artı F üç ile F üç artı F dört aynı. Başlangıç noktasından bitiş noktasına çizdim. Bu da benim R iki vektörüm. Onu da gösterdim. Ondan sonra ne var? R üç vektörü var. F beş artı F altı. F beş ile F altı. Hemen F altıyı şuraya getireyim arkadaşlar. F beşin ucuna. Şöyle şurası F altı. Sonra başlangıç noktasından bitiş noktasına şöyle bir vektör çizeyim. Doğru mu? Bu da ne oldu? Bizim R üç vektörümüz oldu. Ne dersiniz? Bunu da hallettik. R dört neymiş? F yedi artı F sekiz. Bakın F yedinin ucuna F sekizi şurada şöyle taşıyıp eklersem doğrultusunun yönünü hiç değiştirmeden başlangıç noktasından bitiş noktasına doğru çizilen şu yukarı doğru bir vektör bize neyi verecek? R dört vektörünü verecek. Bunu da başardık diye düşünüyorum. Ne dersiniz? Umarım anlaşılmıştır. Çok da bir numarası yok. Ucuca ekleyip ekleyip başlangıçtan bitişe bileşkeyi çiziyorum. Geldik dört. Bir fizik öğretmeni. Bu fizik öğretmenleri çok çalıştırıyor öğrencileri.
Özdeş kurşun kalemleri masanın üzerine koyuyor ve öğrencilerinden bu kalemleri vektör olarak düşünmelerini istiyor. Bu kurşun kalemleri şekil bir, iki, üçteki gibi konumlandıran öğretmen şekil birde bileşke vektörün büyüklüğünün on beş birim olduğunu söylüyor. Ha, bileşke vektörün büyüklüğü on beş birimmiş. Yani başlangıç noktasından bitiş noktasına çizdiğim şurası on beş. Demek ki bir kare, bir kalemin büyüklüğü de on beş birim demek ki. Ne dersiniz? Kalemin büyüklüğü de on beş birim. Söylüyor. Sonrasında iki ve üçteki bileşke vektörlerin büyüklüklerinin kaç birim olduğunu öğrencilere sorduğunda öğrenciler ne cevap verecek? Bak, birinci kalem ucuna ikinciyi eklemişim, ucuna üçüncüyü eklemişim. Bunu buraya değil de şöyle eklese süper olacaktı. Başlangıçtan bitişe doğru çizilen şu vektör işte bileşke vektör olur. O da ne kadardır? otuz birimlik bir vektöre karşılık gelir. Diğerine geçtiğimde bunlar ucuca eklenip kapandıkları için şu karenin toplamı sıfır. Oraya attık o zaman, çöp. Kırmızılarla işimiz bitti. Mavilere geldik. Bu kalemin ucuna kimi eklemiş? Bunu eklemiş. Bileşke vektörü ne olacak? Bakın bileşke vektörü neyle çizeyim ben buraya? Siyahla çizeceğim. Başlangıç noktasından bitiş noktasına. Aşağı doğru ne kadar? on beş birimlik bir vektöre karşılık gelir diyoruz. İşte şu siyah olan resultant olacaktır. Sonuç vektörü, toplam vektörü olacaktır diyoruz. Bunu da hallettik. Arkadaşlar, ölçme onda görüşmek üzere.